AVM'lerin üst katlarında genelde şey oluyor böyle. Çocuklar için oyun alanlar oluyor. Öyle bir yer olabilir yani. Yoksa biliyorsunuz sinemanın yeri de yine çarşıda ama AVM'nin içerisinde olması daha uygun olur.
Yani arabası olan gidiyor. Arabası olmayan, benim gibi arabası olmayan gidemiyor.
Evet, doğru.
Yüzün kalıyor, burada kalıyor. Yani arabası olan gidiyor, alıyor, ihtiyacını gideriyor.
Hayır, çözülmez. AVM'leri ben açılmasını olumlu bulmuyorum.
Neden bulmuyorsunuz?
Üretim yok, tüketim yeri açılıyor. Üretim yeri açılması lazım daha, daha çok.
Çünkü Niğdeliyiz yani, öyle daha sosyal aktiviteleri çoğunluklu olan bir şeylerin olmasını isterdim.
Ya Niğde zaten gün geçtikçe biraz büyüyor. Çok da şey olacağını düşünmüyorum zaten yani. Bütün AVM'ler aynı tip zaten. Değişen çok bir şey olmaz. İnsanlar oraya giderler. Sonra böyle böyle büyüyecek işte.
Kesinlikle gerekliydi. Ben büyük şehirden geldim buraya, taşındım ama yoktu yani, tek eksik. Keşke mümkün olsa Deniz de gelse ama maalesef, ama çok sevindim gerçekten.
Etkilenmez yani. Bu bir ticaret. Tamam. Oranın yeri ayrı, diğer esnafların yeri ayrı. Gerekli. Herkes değişik illerdeki, yakın illerdeki AVM'lere alışveriş yapmaya gidiyor. Oraya gideceğini burada yapar yani. Sonuçta birileri gidiyor. Bu bir arz talep meselesi.